Senin burada ne işin var?
Seni ne zor şartlarda kurtardığımı bilmene rağmen kanını boşa harcayarak çabalarımı boşa çıkarıyorsun. Bu hiç hoşuma gitmedi. Ya fazla kan kaybından başına bir şey gelirse?
Hı? Hey, dur, ne yapıyorsun öyle? Dinle, olmaz. Benim böyle ilaçlara alerjim var.
Hadi iç şunu.
Hı?
İşte o.
Bunu bana niye yaptın? Daha şimdi sana bu ilaçlara alerjim olduğunu söylemiştim.
Ama bu ilaçlar olmadan da iyileşemezsin. Bir an önce iyileşmelisin. Hadi bana elini göster. Buraya gel. Usludur. Dur bile etmedi. Ama rica ederim. Hey bekle. Kocanla konuştun mu? Ne zaman geri döneceksin?
Kocam mı?
Vay canına. Elindeki yara aklını başından almış galiba. Yoksa bir kocan olduğunu unuttun mu? Hani evde bırakmıştın? Yani prenses senin şu evlendiğin adam.
Evet, evet, kocamla konuştum tabii.
Aa, dinle. Bana kocanın ne iş yaptığını söylemedin.
Bir vücut geliştirici. Kocam bir sporcu.
Vay canına. Peki bir seferde ne kadar ağırlık kaldırabiliyor? Bir seferde ne kadar ağırlık kaldırabiliyor dedim. Yoksa ağırlık kaldıramaz bir hale mi geldi?
elli kilo.
Yani seni taşıyabilir. Her elinde bir tane mi? Tamam. Bu arada bence kocan güreş yapıyor. Seni kandırmış.
Dinle, o bir güreşçi değil, tamam mı?
Tamam.
Ee, tamam. Bak, eğer yaramı bir doktor gibi tedavi etmeseydin... Neyse. Teşekkür ederim. Çok geç kaldım, gitmeliyim.
Dur, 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 bekle. Hadi otur, otur şuraya. Bana kocanla nerede tanıştığını söylemedin. Güreş arenasında mı? Yoksa bir şeyler içerken mi? Bence ikiniz ayran içerken göz göze geldiniz. Ve birbirinize ilk görüşte aşık oldunuz. Öyle değil mi? Hı?
Hayır. Ne güreş arenası ne lassi yoktu. Ama doğru. Ona ilk görüşte aşık oldum. Ee, ilk görüşte ikimiz de anladık ki hayatımızın geri kalanını beraber geçirmeliyiz.
Demek ilk görüşte aşk. Gerçekten etkileyici. Gerçek hayatta böyle şeyler olmaz sanıyordum. Ya da sadece kitaplarda ya da filmlerde var sanırdım.
Neden? Sen nasıl aşık oldun?
Bence gerçek aşk arkadaşlıkla başlar.
Evet.
Söyler misin? Sen romantik bir şekilde evlenmeyi düşünmüyor muydun? Seni ikna edecek, romantik şeyler yapacak ve sonra da seninle evlenecekti.
Bence evlilik evliliktir. <laughs> Evliliğin nasıl yapıldığının hiçbir önemi yok.
Hmm.
Ritik beni sevmiyor ama biliyorum ki başka birini de sevmiyor.
Herkesin bir kalbi var. Herkes aşık olur. Ya bir gün bir başkasıyla tanışıp ona aşık olursa Tanvi, o zaman ne yapacaksın? Öyle değil mi? Düşünsene.
Eğer bir gün aşık olacaksa sadece bana olur.
<laughs> Yapma Tanvi.
Ne oldu? Neden böyle gülüyorsunuz?
Tanvi, eğer durum buysa o zaman en azından bugün yanında olabilirdi. Biliyorsun nişan töreni bile ertelendi. Seni neden yalnız bıraktı söyler misin?
Dinle. Bir gün izin kullan çünkü elin yaralandı. Şirketlerde çalışanlar hep böyle yapar. Eve git ve güreşçi kocana bir sürpriz yap.
Hayır, izin almaya hiç ihtiyacım yok.
Bir şey söyleyeceğim. İzne ihtiyacın yoksa o tarafa niye gidiyorsun? Bu tarafa gideceksin.
Aman Tanrım. Benim şu anda partide olmam gerekirdi. Eğer içeri girmezsem o adam hemen beni şikayet eder ve başım büyük belaya girer.
Küçük bey.
Ne oldu?
Şşş. Sen de duydun mu?
Neyi?
Küçük bey.
Bunu duydun mu? Şimdi biri küçük beydi.
Al şunu. Bir dakika dur biraz, ne yapıyorsun? İçeride bir parti var, yüksek sesle müzik çalınıyor yani. Bu flütün sesini kimse duyamaz.
Duyulacak. Duyması gereken duyulacak. Yılanların kulakları insanlarınkine benzemez. Yılanlar için dünyadaki hiçbir ses flüt sesi kadar güçlü değildir. Hiç merak etmeyin. Onları deliklerinden çıkaracağım bayım. Ve bu yılan evinize kadar gelmiş.
Tamam. Ben gidiyorum. Önemli bir işim var.
Sence yalan mı söylüyorum? Şimdi biri küçük bey dedi.
Ben de yalan söylemiyorum. Hiçbir şey duymadım. Ne küçük bey, ne büyük bey, ne de başka bir şey.
Ama...
Geç kalıyorum, gitmek zorundayım.
Mohan! Mohan!
Aman tanrım. Eğer bizi birlikte görürlerse güreşçi kocan seni öldürmeyebilir ama babam beni öldürür. Ne yapsam? Gidelim.
Bütün kapıları kapattın mı?
Evet efendim.
Hemen gidip sağlam bir kilit getir. Hadi hadi hadi. Kapıyı kilitledim ama kilit pek sağlam değildi. Başka bir kilit gerekiyor.
Hadi çabuk. Senin kocan bir güreşçi ama sen çok yavaşsın.
Bu kapı da ne böyle?
Ve kilitli. Açıkmış. Hey! Hadi çabuk, kapı açıkmış.
Ver bana. Çok güzel. Artık hiç kimse kilidi kıramaz. Sen git.
Uuu. Kurtulduk.
Biri kapıyı dışarıdan kilitledi. Duyuyor musunuz? Lütfen kapıyı kilitlemeyin. Kimse var mı? Neden bizi duymuyorlar?
Tanrım, doğruymuş. Eski zamanların kapılarını duymuştum. Eğer dışarıdan biri kapıyı kilitlerse içerideki sesi duyamazlarmış. Eski zamanlarda böyle bir teknoloji, öyle mi? Olağanüstü. Galiba bir süre burada kalacağız. Bence iyi bir yalan bulmak zorundasın. Ne oldu? Ne o? Çok mu gürültü yaptı?
Galiba ilaç etkisini gösteriyor. Sana her ilacın bana uygun olmadığını söylemiştim.
Oh, çok üzgünüm. Bundan haberim yoktu. Aa,
Başka hiç kimse flütün sesini duymadı. Ama sen sesi duyunca çok huzursuz oldun. Kaçıyorsun. Ve şu an çıldırmak üzeresin. Bu dünyada sadece yılanlar flütün sesinden bu kadar etkilenir.
Aa, şimdi daha iyisin değil mi?
Evet, daha iyiyim.
Eğer bu kapı açılmazsa son bir dileğin var mı?
Evet var. Sadece buradan çıkmak istiyorum.
Peki kocanı gerçekten seviyor musun?
Bu nasıl bir soru böyle? O benim kocam.
Fotoğrafı var mı? Bu şanslı adamı görmeyi çok istiyorum. Telefonunda olabilir.
Ne fotoğrafı ne de telefonum var.
Demek ne telefonun var ne de onun fotoğrafı. Benim telefonum da çekmiyor. Peki buradan nasıl çıkacağız?
Sana ne yapacağımızı söyleyeyim. O da buradan çıkmak için hemen bir şeyler yapmak. Yoksa burada ölüp gideriz.
Bunu kabul etmelisin. Bir çukur aç ve onu ateşe ver. O zaman gerçek şekline bürünecektir. Hadi. Hadi.
Ne oldu? Neden bu kadar şaşırdın ki?
Şu resim.
Neresi?
Orada eski prensin büyük bir portresi var.
Hani?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.